O tarafa git abi ne?
Ne yapıyorsun?
Yeter.
Size bak ya.
Nasıl sürüyorsun?
Doğru gelsin. Yoruldu ama.
Yüzüncü Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Van Gölü Havzası'ndaki bütün hayvanların sorunlarıyla ilgilenmekte, çözüm yolları e, üreterek bunların doğada daha iyi tutunabilmesini sağlamakta. Son olarak da Edremit ilçemizde trafik kazasında yaralanmış bir tilki e, bize intikal etti. Tilkinin genel durumu çok bozuk ve e, şey agoni haldeydi. Biz bunun durumunu düzelttik. Gerekli muayeneleri yaptık ama e, bel tara bel omurlarında kırık olduğu için e, parapleji şekillendi. Yüzüncü Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma Merkezi'nin amacı hayvanı en kısa zamanda doğaya kazandırmak. Ama böyle paraplejili ve felç uzun süre e, doğaya dönemeyecek hayvanları da misafir etmekteyiz. Tabii misafir ettiğimiz hayvanların refahını da sağlamak görevimiz. Yaşayabildiği sürece refahını sağlayarak rehabilitasyon merkezimizde bakmasına devam edeceğiz. Bu paraplejide sürtünmeye bağlı olarak, dışarıda şeye bağlı olarak yaralanmaların oluşmaması için ekibimiz bunu günün belirli saatlerinde yürüteçle rehabilitasyon amacıyla yürütmekte. Tabii yaban hayvanlarına e, yürüteç takmak, e, şey takmak e, doğru değil ama e, misafir olarak kaldığın doğaya dönemeyecek hayvanlarda böyle şeyleri yapmaktayız. Bu merkezimizdeki ikinci Tilkimiz paraplajili. Son zamanlarda trafik kazasına bağlı hayvanlar, yaban hayvanları geldi, gelmekte ve şiddetli travmaya bağlı olarak ya paraplejiye ya da şeye bağlı olarak, bel omurları kırıklarına bağlı olarak merkezimizde sıkça paraplejili hayvanlar gelmekte. Yerleşim alanlarında hız sınırlaması var. kırkla altmışla işte okul önlerinde önlemler var. Yaban hayvanlarının çıkabileceği yerlerde hayvanlar, şoförlerimizin dikkatli olması gerekir.